İpsala Sarıcaali Köyü'nden herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Bu seferki teslimini yaptığımız proje İpsala Sarıcaali Köyü'nde 69 metrekare projemiz. Burası verandamız. Müşterimizin talebi doğrultusunda bu şekilde verandamız da cam balkon kapalı. Böyle. Giriyoruz çelik kapımız. 69 metrekare bu projede salon, mutfak bir arada 2+0 bir projedir. Böyle bu şekilde. Burası mutfağımız. Böyle. Burada bir yatak odamız. 69 metrekare bu proje İpsala Sarıcaali Köyü'nde. Burada da bir yatak odamız. Burada banyomuz. Böyle bu şekilde. İleride müşterimiz elektrikli kombi kullanabileceğini söyledi. Giderlerini bu şekilde elektrikli kombiye göre topladık. Bu şekilde. Böyle. 2+0 bir proje. 2 yatak odamız, salon mutfak bir arada. Burası verandamız.
Böyle. İşinizi kime verirseniz verin, ticarettir. Hesabınız kiminle uyuyorsa tabii onunla çalışın. Ama bu tarz işlerde o kişinin yaptığı en az müşteriye teslim ettiği bir 10 tane evi görmek isteyin. Yani bana sosyal medyadan çok sitem ediyorsunuz. Fiyat vermiyorum diye çok laf söyleyen de var. Maalesef biz müşteri bizim yaptığımız en az 10 tane evi gezdirmeden fiyat vermeyi doğru bulmuyoruz. Neye göre fiyat vereceğiz? Hangi kalite neye göre fiyat vereceğiz? Bu işlerde bütün detaylar ayrıntısında kalitesine, içindeki mutfak dolabına kadar konuşulmadı mı sonuç o müşteriyle mutlu ayrılmak imkansız. Bizim bu işi yapabildiğimiz iller Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Çanakkale, her zaman olmamakla birlikte Balıkesir. Bu iller dışından lütfen bizi aramayın. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak İpsala Sarıcaeli Köyü'nden herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.